Önceki eğitimlerimizde de dediğim gibi Maya içerisinde nesneleri sürekli birbirleriyle ilişkilendirdiğimiz için bu ilişkileri sağlamak amacıyla programda birçok yöntem kullanıyoruz. Dolayısıyla Maya'nın parent komutu da bu nesneler arası ilişkilendirme işleminde önemli bir rol oynar. Parent'ı daha iyi anlayabilmek için bir insan iskeletini düşünelim. Bu iskeleti şayet omurgadan öne doğru eğersek omurgayla birlikte ön tarafa kafatası, göğüs kafesi ve kürek kemikleri de hareket eder. Kürek kemiklerine bağlı olan omuz ve omuzlara bağlı olan kollar ve hatta kollara bağlı olan eller de omurganın bu hareketinden etkilenir. Çünkü saydığımız bu bütün uzuvların hepsi bir şekilde omurgaya bağlıdır. Dolayısıyla omurga hareket ederse saydığımız bütün kemikler hareket eder. İşte Maya içerisindeki parent komutu da tam olarak bu işleve sahiptir. Buna göre parent komutu nesneleri birbirleriyle ilişkilendirme işlemini bir ast üst mantığına göre yapar. Yani üst olan hareket ettiğinde ast olan onunla birlikte hareket etmek zorundadır. Ancak ast aynı zamanda kendi başına da hareket edebilir ve üst bu eylemden genellikle etkilenmez. Maya içerisindeki iki nesne arasında bir hiyerarşi oluşturmak için yapmamız gereken sadece önce child'ı seçmek, daha sonra ise parent'ı seçmek ve parent komutunu vermektir. Bunu örnek için sahnedeki iki nesnemizi ele alalım. Şimdi benim sahnedeki child nesnem koni nesnesi olacağı için öncelikle onu seçiyorum. Daha sonra parent'ımı yani küre nesnemi seçiyorum. Shift basılı bir şekilde tabii ki. Shift'i çoklu seçim için kullanıyoruz. Daha sonra edit ve buradan parent komutunu veriyorum. Böylece bu iki nesneyi bir hiyerarşi zinciriyle birbirine bağlamış olduk. Artık ben sahneden parent nesnemi seçersem ve parent'ımı yani ebeveynimi hareket ettirirsem child nesnesinin de yani çocuğun da parent ile birlikte hareket ettiğini görüyorum. Ancak ben child'ı seçip tek başına hareket ettirdiğimde parent'ın bu eylemden etkilenmediğini görüyorum. Şu noktada outliner'ı incelersek koni nesnemiz küre nesnemizin aslı konumuna geldi ve şema olarak da altına bağlandı. Şimdi dilerseniz bu hiyerarşiyi geri sonlandıralım. Bunun için outliner'dan iki nesnemi de seçiyorum. Daha sonra edit ve daha sonra buradan unparent komutunu veriyorum ya da klavyeden shift P tuşlarına basıyorum. Böylece artık iki nesne arasındaki hiyerarşi bağı kopmuş oldu. Buradaki senaryoyu aslında parent komutunu kullanarak basit bir hiyerarşi oluşturarak size anlatmaya çalıştım. Ancak parent komutunu gerçek bir örnek üzerinde görmediğimiz sürece olayı daha iyi kavrayamayız. Bunun için çalışma klasörümüzden parent adlı sahnemizi açalım isterseniz. Bunun için File, Open Scene komutunu veriyorum ve yirmi sekiz nolu parent adlı dosya sahnemde Open komutuyla açıyorum. Burada gördüğümüz üzere yine önceden hazırladığım ve tamamlanmamış bir bomba imha robotu tasarımımız var. Şimdi farkındaysanız robotumuzun bir kolu var ve bu kol mantıken mekanik bir şekilde hareket etmek zorunda. O halde bu kol bağlantılarını sağlayacağız birazdan. Ancak bu işleme başlamadan önce Outliner'a bir bakalım isterseniz. Farkındaysanız burada birçok nesnemiz var ve hepsi bir isim almış. Dolayısıyla sahnede hiyerarşi işlemi yapılacaksa mutlaka nesnelerin hepsine anlamlı bir isim verilmeli. Aksi halde yanlış nesneleri birbirine bağlayabiliriz.
Bu noktada nesneler arasındaki bağlantıyı kurma işlemine hiyerarşinin en alt kademesinden başlamalıyız. Bunun için robotumuzun ucundaki kepçeyi seçiyorum. Çünkü bu buradaki kol bağlantısında hiyerarşinin en altındaki nesnedir. Şimdi bu nesneyi bundan önceki nesneye bağlayacağım. Dolayısıyla shift basılı ondan önceki nesneyi seçiyorum. Yani bu kepçenin bağlanacağı nesneyi. Dolayısıyla o nesne bu olduğu için shift basılı diğer nesneye dokunuyorum ki adı da dik boruymuş. Daha sonra edit ve daha sonra buradan parent komutunu veriyorum. Bu noktada eğer outliner'a bakarsak kepçe adlı nesne dik boru adlı nesnenin altına alındı. Artık kepçe adlı nesne dik boru adlı nesnenin bir astı oldu. Dilerseniz devam edelim. Şimdi robotumuzdaki hiyerarşi kuralına göre dik boru adlı parçanın da üzerindeki küre adlı nesneye bağlanması gerekiyor. Dolayısıyla şimdi dik boru adlı nesneyi seçiyorum ve ardından shift basılı küre adlı nesneyi seçiyorum ve yine edit ve yine parent komutu veriyorum. Böylece bu bağlantıyı da sağlamış olduk. Şimdi küre adlı nesneyi seçiyorum ve Y boru adlı nesneyi seçip bu defa klavyeden P tuşuna basıyorum. Biliyorsunuz ki P tuşu parent komutunun kısa yoludur. Dolayısıyla bu bağlantıyı da sağlamış olduk. Şimdi burada Y boru adlı nesneyi seçiyorum ve onun bağlanacağı nesneye dokunacağım. Ancak burada hemen dikkat etmemiz gereken bir nokta var, belirteyim. Şimdi ben buradan Y boru adlı nesneyi seçtim. Ancak bunu hangi parçaya bağlayacağım? Bakın burada bir parçam var. Burada bir parçam var. Burada bir parçam var. Burada bir parçam var. Şimdi burada mantığınızı çalıştırmanız gerekiyor bu hiyerarşiyi oluştururken. Şimdi benim burada Y boru adlı nesnemi bu kol üzerinde hiyerarşide en çok etkileyecek parça hangisi? Tabii ki bu nesne buradaki alt kapak adlı nesnedir. Dolayısıyla ben buradaki Y boru adlı nesneyi shift basılı buradaki alt kapak adlı nesneyi seçip klavyeden P tuşuna basarak bu bağlantıyı da sağlıyorum. Şimdi bu nesnemi de şu nesneye bağlayacağım için yine alt kapak adlı nesneyi seçip shift basılı onun altındaki M boru adlı nesneyi seçiyorum ve klavyeden P tuşuna basıyorum. Bu bağlantıyı da sağlamış oluyorum. Şimdi son olarak buradaki M boru adlı nesneyi seçiyorum. Shift basılı buradaki gövde adlı nesneyi seçiyorum ve klavyeden P tuşuna basıyorum. Böylece buradaki genel bağlantıyı tamamlamış olduk. Şimdi diğer bağlantılarımıza bakalım isterseniz. Yani arada kalan bağlantılarımıza. Örneğin buradaki anten altı bağlantısını robotun gövdesine bağlayalım. Bunun için arka parça adlı nesneyi seçiyorum. Daha sonra Shift basılı gövde adlı parçayı seçiyorum ve klavyeden P tuşuna basıyorum. Ve böylece bu bağlantıyı da sağlamış oluyorum. Daha sonra buradaki anteni de bu parçaya bağlayacağım için antenimi seçiyorum. Anten adlı parçayı. Shift basılı buradaki gövde adlı parçayı seçiyorum. Bakın dikkat ederseniz antenimi buraya değil şu parçaya bağlıyorum ben. Ben burada bu parçaya tıkladım ancak orada gövde seçildi. Aslında burayı genişletirsem arka parçanın seçili olduğunu görüyorum. Ancak bu alt, arka parça adlı nesne gövdeye bağlı olduğu için ben buradan anteni seçtiğimde ve shift basılı buradaki diğer nesneye dokunduğumda gövdeyi seçmiş gibi görünüyor. Bunu aldanmayın burada. Dikkatinize sunuyorum.
Her neyse, anten adlı nesnemi seçiyorum. Shift basılı buradaki diğer parçayı seçiyorum ki bunun adı arka parçaymış ve klavyeden P tuşuna basarak bu bağlantıyı da sağlıyorum. Böylece gövdeye dokunduğumda artık diğer iki parçanın da seçili olduğunu görüyorum. Şimdi kalan parçalarımızın bağlantısını yapalım. Bunun için öncelikle şu üst parça adlı nesneyi, şuradaki Y boru galiba bunun adı. Bakalım. Y boru, evet. Şu parçayı Shift basılı Y boru adlı nesneyi seçiyorum ve buna P tuşuna basarak bağlıyorum. Artık bu parça dolayısıyla bu nesneye bağlı. Daha sonra yine şuradaki üst kapak adlı parçayı seçiyorum. Bunu da altındaki kapağa bağlamam gerekiyor çünkü. Daha sonra Shift basılı alttaki kapağı seçiyorum. Bakın alt kapak seçildi ve klavyeden P tuşuna basıyorum. Bunun da bağlantısını gerçekleştiriyorum. Şimdi vidamı da bağlantı, bağlantısını gerçekleştireceğim. Dolayısıyla vidamı seçip nereye bağlayabilirim? İsterseniz vidanızı şuradaki Y boruya bağlayabilirsiniz. İsterseniz yine bu parçaya bağlayabilirsiniz. Bu eğer burada bir animasyon söz konusu olacaksa ve bu vidanın bu animasyonda hangi parçayla dönmesi gerekiyorsa onu oraya bağlamanız gerekiyor. Biz şu an herhangi bir animasyon yapmayacağımız için basit olarak vidayı seçiyorum ve Shift basılı buradaki alt kapak adlı nesneyi seçiyorum ve klavyeden P tuşuna basarak vidamı da alt kapak adlı nesneye bağlamış oluyorum. Şimdi gövdeye tıkladığımda dikkat ederseniz tüm parçalarım seçilmiş oluyor. Okey, buradaki işlemimiz tamamlandı. Daha sonra isterseniz şuradaki tekerleklerin işlemini yapalım. Dolayısıyla şöyle bir şey yapacağım ben. Buradaki tekerlekleri seçip bir grup yapalım ya da grup yapmaya da gerek yok. Şöyle bir şey yapalım o zaman. Şuradan bakın zaten lastik yazıyor. Bu lastik adlı nesne e, şuraymış. Ha, lastik B yazıyor. Lastik borusu demek bu. Yani aslında kontrol bir yaparsam şu parçadır. Tekrar kontrol bir yapıyorum. Dolayısıyla öncelikle bunları seçelim. Çünkü bunların evvela sahnede yalnız kalması gerekiyor. Aslında bakın zeminin altındaki bütün parçaların sahnede yalnız kalması gerekiyor. Çünkü bu zeminin altındaki bütün parçalar buradaki lastikler, jantlar ve borular. Ancak biz yine de burada size gösterelim. Şimdi benim pardon lastik ve jant adlı nesneleri de seçmem gerekiyor bakın. Bunu şöyle kaydırarak mouse'umu yapabilirim. Yani şuradan itibaren kaydırarak nereye kadar gidiyormuş? Şuraya kadar, jant üçe kadar geliyorum bakın. Şuraya kadar hepsini seçtim. Daha sonra kontrol bir tuşuna basarak bunları sahnede yalnız bırakıyorum. Şimdi bu parçaların bağlantısını yapacağım. Yine aynı mantığı sergileyeceğiz. Örneğin bu jantın neyle hareket etmesi gerekiyor burada? Bu parçayla mı? Bu parçayla mı? Tabii ki jantın lastikle hareket etmesi gerekiyor. Yani lastiğimiz hareket ettiğinde jantın da lastiğe bağlı olarak hareket etmesi gerekiyor. Buradaki demire göre değil. Gerçek hayatta öyledir. Dolayısıyla şimdi ben jantımı seçiyorum. Bakın shift basılı diğer nesnemi seçiyorum. Yani artık hangisi ise lastik on iki adlı nesne. Klavyeden P tuşuna basıyorum. Bunu hızlı bir şekilde yapacağım. Jantı seçtim. Lastik P.
Yine jantı seçiyorum. Shift basılı lastiğimi seçiyorum. P. Aynı işlemi yapıyorum. Klavyeden G tuşuna da basabilirsiniz. Repeat komutudur. Jant, lastik, G fark etmiyor zaten. P'de de tek tuş var. Lastik ve jant, e, jant ve lastik G. Dönüyorum. Jantı shift basılı lastiği P. Jantı seçiyorum. Shift basılı lastiği P. Jantı seçiyorum. Shift basılı lastiği seçiyorum. P. Jant, lastik P. Jant, lastik P. Jant, lastik P. Şimdi lastiğin de neyle birlikte hareket etmesi gerekiyor? Şuradaki parçayla. Dolayısıyla ne yapmam gerekiyor benim? Bakın lastiği seçip daha sonra buradaki parçayı seçip P yapmam gerekiyor. Aynı şekilde bakın lastiği seçiyorum. Dikkat ederseniz lastiği seçince jant da seçiliyor. Çünkü artık jant lastiğin astı. Lastiği seçiyorum. Buradaki boruyu P. Lastiği seçiyorum. Boruyu seçiyorum. P. Lastiği seçiyorum. Boruyu seçiyorum. P. Tekrarlıyorum bu işlemi. Tekrar P tuşuna basıyorum. Lastik jant. E, lastik boru. P. Dönüyorum. Lastik boru. Bakın buradan da artık aynı parçaya bağlayacağım bu lastikleri de. Çünkü aynı işlem söz konusu. Çünkü bu parça döndüğünde lastiklerin de dönmesi gerekiyor. Tek tek yapıyoruz bu işlemi. Lastik boru P, lastik boru P, lastik boru P. Şimdi denemek için bir tane boruya tıkladığımda dikkat ederseniz işlemi doğru yaptığımı anlıyorum. Çünkü ben burada boruya tıkladığımda boruyla birlikte buradaki jant, jant, e, buradaki lastik, lastikle birlikte buradaki jantlar seçiliyor. O halde ben bu boruyu döndürürsem rotate aracımla buradaki lastik ve jantlar da boruyla birlikte dönecektir. Görmüş olduğunuz gibi. Okey, burada herhangi bir sorunumuz yok. Şimdi tekrar sahnemizde kontrol bir yapabiliriz ya da yine buradaki panelden Show, Isolate Selected, View Selected komutunu devre dışı bırakabiliriz. Bu işlemimiz de tamam. Şimdi son olarak ne yapmamız gerekiyor? Buradaki lastiklerin hepsini buradaki gövde adlı parçaya bağlamamız gerekiyor. Ancak burada şöyle bir sorun var. Ben şu an boruları göremiyorum. Şimdi ben burada çünkü mantıken boruları buradaki gövdeye bağlamam gerekiyor. O halde ben şu an borulara erişemiyorum. Ne yapabilirim? Şöyle bir şey yapabilirim. Bakın, oradan erişemiyorsam Outliner kullanırım. Dolayısıyla artık buradaki her bir parça bir bütünü ifade ediyor. Hiyerarşinin bir bütünü. Dolayısıyla ben lastik B biri seçtiğimde aslında neyi seçmiş oluyorum? Kontrol I yapalım. Bakın şu parçayı seçmiş oluyorum. Lastik B bire dokunduğumda, lastik B bire dokunduğumda bakın dokunuyorum. Buradaki en büyük hiyerarşinin en üstün, en üst kademesinde kim var? Lastik B. Yani lastiğin borusu. Dolayısıyla altındakiler de o boruya bağlı. Dolayısıyla ben lastik B'yi seçip gövdeyi seçip P yaparsam neyi gövdeye bağlamış olurum? Bu gruptaki hiyerarşide en üst kademede lastik B olduğu için onu.
Lastik B hareket ettiğinde kimler hareket edecek? Lastikler. Lastikler hareket ettiğinde kimler hareket edecek? Buradaki jantlar. Tekrar kontrol bir yapalım. Okey. O halde ben lastik B bir, B iki, B üç, B dört, B beş, B altıyı seçip daha sonra gövdeyi seçip klavyeden P tuşuna basarsam artık dikkat ederseniz bütün lastikleri, e, lastiğin demirlerini daha doğrusu bu gövdeye bağlamış olduk. Ve zaten dikkat ederseniz yine burada tek bir grubumuz oluştu. O da gövde. Şimdi son olarak sahnemizi test edelim. Örneğin öncelikle aracımı seçiyorum ve Rotate Tool ile hareket ettirmek istiyorum aracımı. Evet, gayet düzgün bir şekilde aracım hareket ediyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Şimdi ben bu nesneyi borudan itibaren döndürmek istiyorum aracımı. Bakın borudan itibaren döndürüyorum. Döndürüyorum pardon. Yine herhangi bir sıkıntımız yok. Şimdi şu borudan itibaren döndüreceğim. Bakın pardon. Hiyerarşi zincirini düzgün kurduğumuz için yine parçalarımızda herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi şu toptan itibaren döndüreceğim. Bakın üstteki kelepçemi. Okey. Şimdi kelepçeyi seçip döndürüyorum. Okey. Farkındaysanız hiyerarşimizi gayet düzgün bir şekilde bağlamış olduk. Oluşturmuş olduk. Her neyse, burada önemli olan e, bu eğitimde hiyerarşiyi nasıl kuracağımızdı. Yani aslında derin bir hiyerarşi bilgisi vermekti benim size amacım ki burada bunu gerçekleştirdik. Artık dilersek buradaki hiyerarşi ilişkisini oluşturduğumuza göre bu nesnemizi sahnemizde animasyona tabi tutabiliriz. Tabi bu parçamız, bu sahnemiz kalsın böyle. İleriki bölümde, eğitimin animasyon bölümünde belki buna bir animasyon, buralara kemik ekleyerek bir animasyon oluştururuz nesnemiz için ve daha gerçekçi bir animasyon elde etmek için. Artık eminim ki parent komutunun ve buna bağlı olarak Maya içerisindeki hiyerarşinin ne anlama geldiğini çok daha iyi biliyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.